Herkese merhabalar. Bugün Skoda Scala aracımda ekran sökmeye çalışıyorum. Bunu yaparken biraz zorlandığım için de birilerine faydalı olabilmek adına bu videoyu çekiyorum. Şimdi yukarıdaki kapağı çıkartıp buradaki iki vidayı söktükten sonra ekran gelmiyor. Bunu zorlamamanız lazım. Bir şey gelmiyorsa illa bir şey tutuyordur onu. Düşüncesinde olmak lazım her zaman. Şimdi çok uzatmayacağım. Diğer YouTube'daki arkadaşlar gibi konuşmayı çok seviyorlar. Şimdi bu tarz bir aparat yapıyorsunuz kendinize. Ben kullanmadığım bir kartı bu şekilde keserek böyle bir şey yaptım. Bundan iki tane yapmanız gerekiyor. Şu şekilde. Bakın burada ekranın altında ufak iki tane bunların girebileceği delik var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama işaretlemeye çalışayım. Şura ve şura. Şimdi bu arkadaşların çentikli tarafları içeri bakacak şekilde sokuyorsunuz. Bu tamam. Yine bunu da aynı şekilde içeriye bakacak şekilde sokuyorsunuz ve ekran size bu şekilde geliyor. Sonrasında bu tırnaklardan kurtararak onları geri alabilirsiniz diyeyim ve kapatayım. Herkese kolaylıklar dilerim.